Adı Mehmet. Kara kıtanın kara gözlü, zayıf yüzlü çocuğu. Göz kapaklarında güneş ve çapakları çöl sarısı. Çaresizliğin girdabında kelebek renkli yüzünün yorgun yarısı. Adı Mehmet, bir halkın hikayesi yani. Yeni gülün solduğu beldeye asırlar öncesinin bir yolculuk efsanesi. Bir halkın ismi yani. Kaderden ötesi olmayan, kimseden medet ummayan yani. Adı Mehmet, aç karınlı, hasta yüzlü ama tok gözlü, öylece duran ve sabreden, uzaktan gelen yolcuları ağırladığı günkü gibi, Necaşi gibi, Habeşi gibi, doğru, dürüst, iyi, insan yani. Adı Mehmet, bir umudun ismi. Çöle yağmur yağdığı günün, karnının doyduğu günün, öldüğü günün ve üstünde çiçekler açabilen bir mezara gömüldüğü günün ismi yani. Adı Mehmet, açlığın resmi yani.
Adı Mehmet kimse bilmez, kara gözleri gülmez. Dünyanın gözü kör sanki, kimse onları görmez. Adı Mehmet kimse bilmez, kara gözleri gülmez. Dünyanın gözü kör sanki, kimse onları görmez.
Adı Mehmet. Kimse tanımaz, kimse bilmez. Kara gözleri gülmez. Dünyanın gözü kör olmuş sanki. Kimse onları görmez. Adı Mehmet. Kim duyar ki dudağında bir feryat? Savaşmak dururken yani Mehmet'i kim dinler ki? Açlığı kim dinler ki?
Adı Mehmet. Hastalığın gözlerindeki buğusu, açlığın kokusu ve ölümün korkusu, bir kum fırtınası uğultusu, ağlayan bir bebek sesi ve zayıf dizlerin yağmursuz çöllerdeki izi. Söyle dünya, insanların kaç kişi, kaçı sağır, kaçı kör, kaçı arsız, kaçı erkek, kaçı dişi. Açlıktan ölmek kaldı mı be şimdi? Söyle dünya, insanlık kimin işi?
Adı Mehmet kimse bilmez, kara gözleri gülmez. Dünyanın gözü kör sanki, kimse onları görmez. Adı Mehmet kimse bilmez, kara gözleri gülmez. Dünyanın gözü kör sanki, kimse onları görmez. Adı Mehmet kimse bilmez, kara gözleri gülmez. Dünyanın gözü kör sanki, kimse onları görmez. Adı Mehmet kimse bilmez, kara gözleri gülmez. Dünyanın gözü kör sanki, kimse onları görmez. Adı Mehmet kimse bilmez, kara gözleri gülmez. Dünyanın gözü kör sanki, kimse onları görmez.
Evet sevgili dostlar, gördüğünüz gibi Fatih'teyiz, Ali Kuşçu Mahallesi'ndeyiz ve Ali Kuşçu Mahallesi'nde de Otlukçu Yokuşu'nda Mehmet Akçay isimli bir vatandaşımızla birlikteyiz. Merhaba Mehmet Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasıl?
Sağ olun efendim, biz sizi ziyarete geldik.
Allah razı
Mahallemizdesiniz. Sıkıntılarınızı dinlemek istiyoruz, mağduriyetinizi dinlemek istiyoruz. Önce bizden isteklerinizi arz eder misiniz efendim?
olsun. Şimdi ben kiradayım. 500 milyon kira veriyorum. Soba yakıyorum gördüğünüz gibi. Kömür söylemiştim ama daha önce kömüre ihtiyacım var yani.
Evet.
Erzak da ihtiyacım var. Yani ben emekliyim. Malulen emekliyim.
Evet.
850 milyon maaş alıyorum. 500 milyon kira veriyorum. Yani elektrik, su derken yani 150 milyon falan kalıyor elimde.
Buraya kadar toparlamak istiyorum müsaade ederseniz.
Evet.
Sevgili dostlar, Mehmet Bey Gördüğünüz gibi fiziki bir rahatsızlığı var ama sıcak bir yuvası var. Aldığı 850 lira maaş ile 400 lira mıydı efendim kira?
500.
500 lira kira veriyor, 350 lirayla da hayatını sürdürmeye çalışıyor. Kendisini geldik, bizi kabul buyurdu, mağduriyetini dinledik. Bizden isteği gıda yardımı, kömür yardımı der. Biz de elimizden ne geliyorsa kendisine bu yardımı yapma sözünü veriyoruz.
55 numara. Dördüncü zil.
Evet dostlar, yine Ali Kuşçu Mahallesi'ndeyiz. Mensupları için Hacı abimiz yatakta hasta, bizlere dua edeceğini, dualarını bizden esirgemeyeceğini söylüyor.
6 sene bitti devam.
Hüseyin Remzi Bey sokaktayız. Mağdur bir vatandaşımızın yanına geldik. Efendim merhaba dedik, iyi günler dedik, kapınızı çaldık, çat kapı yaptık, bizi kabul buyurdunuz. Biz de şu sıfatla geldik. Çok değerli Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın selamıyla geldik.
Allah razı olsun.
Belediye başkanımızın selamıyla geldik.
Ben de çok seviyorum onu. Evet.
İlçe başkanımızın selamıyla geldik. Teşkilatımız adına geldik. Sizi ziyarete geldik. Kısaca kendinizi bize bir anlatın ve daha sonra da isteklerinizi beyan eder misiniz?
Evet. İşte adam bıraktı gitti beni yani işte çocuklar ayrılmadım işte bıraktı gitti beni.
Yani kocanızdan ayrıldınız mı efendim? Terk etti sizi.
Evet.
Şu an yalnız mı yaşıyorsunuz? Kimler var aile bireyi olarak?
İki tane çocukla yaşıyorum işte.
Çocuklarınız çalışıyor mu?
Ya bir tane okuyor bir tane çalışıyor işte o bize bakıyor.
Başka bir geliriniz yok mu efendim?
Yok gelen yok.
Ev kira mı sizin mi efendim?
Kira 500 araştırın Evet.
500 lira kira veriyorsunuz. Çocuğunuz çalışıyor. Kaç yaşında oğlunuz efendim?
Ya 24 yaşında.
Evet, onun geliriyle ayakta durmaya çalışıyorsunuz.
Evet. İdareli yani şey.
Evet sevgili dostlar, hanımefendi gözyaşlarını tutamadı. Elinde değil tabii ki hayatın zor şartları.
Ben çok seviyordum eşi bıraktı gitti beni.
Kayboldu mu, gelmedi mi bir daha, yok mu?
Yok gelmedi.
Ne kadar süredir kayıp eşiniz?
Bu Ramazan geldi 2 sene olacak yani.
Peki emniyet güçlerine haber verdiniz mi?
Verdim hep vurdu beni dayak yani.
Ha, eşiniz sizi dövdü, öyle mi gitti efendim?
Çok evet çok yani çok dayak yedim. Burnumu kırdı her taraf kırdı.
O zaman çıkıp gitmesi iyi oldu be yenge hanım. İyi oldu be anacığım. Evet, buradan Kadın Kolları Başkanımız Cahide Hanım'a sesleniyorum. Lütfen bu hanımefendiye siz de yardımcı olun.
Bana yardım etsinler ya.
Kadına şiddeti burada gördünüz. Kayıtlarımızı aldık. Görüşmek üzere diyorum. Sevgi ve saygılarımı ifade ediyorum.
Kadının fısfısı bile bitmiş, astım ilacı yok. Çok zor durumda. Kadınla ilgilenmesini istiyorum. Çok zor durum yani.
Evet sevgili dostlar, gördüğünüz gibi yine Ali Kuşçu Mahallesi'ndeyiz. Hangi sokaktayız Çiğdem Hanım? Ziya Paşa Sokak. Evet, Yusuf Ziya Paşa Sokak'tayız. Yine çat kapı yaptık, geldik. Anacığım geçmiş olsun. Müsaade ederseniz elinizi öpebilir miyim?
Biz efendim buraya Başbakanımızın, belediye başkanımızın, ilçe başkanımızın selamlarıyla geldik. Sizi ziyarete geldik. Şu an görüntü çekiyoruz. Nasılsınız efendim?
Allah bugünümü aratmasın. Tuvaletime gidiyorum, abdestimi alıp namazımı kılıyorum burada yatağın üstünde. Ay şu tesbihimi çekiyorum, o kadar oruç tutamıyorum.
Dostlar az evvel bu anamız bir şey ifade etti. Oksijen makinesiyle yaşıyor. Gördüğünüz gibi 2 saat kadar elektrik kesilmiş. Elektrik tabi haliyle çalışmıyor. Onun sıkıntısı var kendisinde. Fazla da yormak istemiyoruz. Kendisini fazla da konuşturmak istemiyoruz. Gördüğünüz gibi işte hayat, işte yaşam, işte tedavi. İman dolu bir yürek. Değerli bir anamız. Kendisine Allah'tan şifalar diliyoruz. Ve hanımefendiyle bir görüşme yapacağız.
Haca git.
Efendim tam kamerayı kapatıyordum. Hacı annemiz bir şeyler ifade etti. Ben de bunu kayda almak istiyorum. Neler bir şeyler söylemişsiniz hemen. Tekrar eder misiniz?
Allah bizi Allah'ın huzurunda inşallah ziya olmadı.
Başbakanımıza bir şeyler söylemek ister misin? İlçe başkanımıza, belediye başkanımıza.
Ah, isterim.
Çekiyoruz. Neler söylüyorsun?
Allah'ım onu bizim başımızdan eksik etmesin.
Hı.
Allah'ım onu devamlı başımıza tut.
Dualarınızı bizlerden esirgemiyorsunuz değil mi?
Yok, esirgenmi. Hemen dua, beş vakit namazım duamda Başbakan'a ne esirgeyim söyler hep duasını.
Allah razı olsun. Evet dostlar, gördüğünüz gibi başbakanımıza buradan dualarını okuduğunu, ifade ettiğini, ilçe başkanımıza, belediye başkanımıza hepinizden Allah razı olsun dedi. Hasta yatağında olmasına rağmen sizleri takdir ediyor. Biz de bu teşkilatın bir yaprağıyız. Elimizden ne geliyorsa yapmaya çalışacağız ve yapacağız. Görüşmek üzere. Efendim şimdi hanımefendiyle birlikte olacağız. Efendim merhaba. Elinizi öpeyim efendim.
Estağfurullah, estağfurullah.
Efendim geldik, sizi tanıdık, gördük.
Sağ ol. Allah razı olsun. Estağfurullah.
Önce ben kendi adıma, teşkilatım adına, başbakanım adına, belediye başkanım adına, ilçe başkanım adına büyük şifalar diliyorum. Geçmiş olsun diyorum.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Neler söylemek istersiniz? Bize talebiniz nedir?
Vallahi neler söylemek.
Açıkça konuşabilirsiniz anacığım.
Açıkça şöyle sizden talebimiz, Allah razı olsun Tayyip Erdoğan, yani başbakanımız böyle hani hastalara, bakanlara yardım ettiğini duydum televizyonda. Hani bizim de öyle emekli maaşında geçiniyoruz. Bir gelirimiz yok.
Evet.
Hani istedim hani bize de bir yardım olsun başbakanımdan. Annem böyle, beyim desen 6 senedir yatıyor. Annem de 3 senedir bu.
Beyiniz de mi hasta efendim?
Tabii 6 senedir.
Nerede kendisi şu an?
Yatak odasında şimdi göreceksiniz.
O da yatak odasında, evet.
Tabii yatak odasında.
Beyiniz emekli mi efendim?
Emekli, emekli.
Ama en azından bir sağlık güvenceniz var, maaşı var, yeterli değil.
Maaşı var ama yeterli olmuyor. İnan geçen ay yüzüklerimi sattım, fatura ödedim söylemeseyim.
Evet. Evet, haklısınız.
Yani yeterli olmuyor. Hayat pahalı. Annem böyle, bey öyle. Bir de maddi sıkıntı olunca tabii insan daha çok bunalıma giriyor. Daha çok üzülüyor. Hani isteriz hani daha biraz rahat edelim.
Yani bilmiyorum yine çok şükür yine hamdolsun.
Peki efendim, biz geldik, sizin genel durumunuzu görüntüye aldık.
He. He, evet, evet, evet.
Bu müsaadeni bize verdiniz. Bir de hasta enişteyi bir ziyaret etmek istiyorum.
Gelin. Tabii tabii buyurun. Ben yediriyorum.
Evet. Gel Metin, tamamıyla doğal alalım. Efendim ben Başbakanımızın, belediye başkanımızın ve ilçe başkanımızın selamlarıyla geldik sizi ziyarete. Allah şifalık versin diyorum. Elinizi öpüyorum. Nasılsınız? İyi misiniz?
Elhamdülillah, çok şükür hamdolsun.
Gel yavrum.
Elhamdülillah iyi. Allah Başbakan'a razı olsun.
Yani başbakandan razı olsun diyorsun. Bizlerden, teşkilattan onu mu söylüyorsunuz?
Evet. Hepsinden razı olsun, Cenab-ı Allah'tan razı olsun.
Bakınız şunu ifade edin. Başbakanımızla zaman zaman görüşüyoruz.
Allah razı olsun.
Sizlerden, vatandaşından istediği tek şey nedir biliyor musunuz? Dualarınızı bizden esirgemeyin dedi.
Dualarımız sizlerle beraberdir her zaman için.
Allah razı olsun efendim.
Her zaman beraberdir dualarımız.
Bakın dostlar, şunu ifade ediyorum. Yani başbakanımız için, belediye başkanımız için tüm teşkilat, değerli başbakanım ve başkanlarım, bunu size burada ifade ediyorum. Biz vatandaşı yerinde ziyaret ediyoruz. Tamamıyla bu gerçek bir olaydır.
Evet, Allah razı olsun.
Evet Hacı abi, sizi ben fazla meşgul etmeyeyim.
Allah razı olsun.
Sağ olun. Dualarınızı teşkilatımızdan, başbakanımızdan esirgemeyin efendim.
Allah razı olsun.
Allah sizden razı olsun. Biz sizlere şifalık diliyoruz. Sağ olun efendim.
Annem olsun, beyim olsun, ben olum, her zaman 5 vakit namazımızda yemin ediyorum bak yani şaka değil gerçekten söylüyorum. Her zaman duacıyız. Her zaman o başbakanımıza Allah bin değil binler kere razı olsun. Allah onu bizim başımızdan eksik etmesin. Yani anlatamam yani. Bütün aile biz sülalece yani. Hepimiz Tayyip abimizi çok severiz. Allah
Evdeki anamız, ablamız bir şeyler ifade ederken bir kelime çok dikkatimi çekti. Başbakanım demedi. Tayyip abimizi dedi, Allah başımızdan eksik etmesin dedi. Yani değerli başbakanımıza başbakanın sıfatıyla da değil, abi gözüyle bakıyorlar. Ve bu aileyi ziyaret ettik. Bize tatlılar ikram ettiler. Meyve suyu ikram ettiler. Biz istedik ki bunları kendileri yesin. Ama kendi lokmalarını da bizimle paylaştılar. İşte vatandaş başbakanımıza böyle hitap ediyor. Tayyip abi diyor. Ona hem bir abi hem bir başbakan olarak görüyorlar. Saygılar, sevgiler efendim. Görüşmek üzere. Buradaki adrese gideceğiz ondan sonra. Burayı gördük, öbür tarafa gideceğiz. Şimdi Hafız Paşa'ya gidiyoruz. Hafız Paşa'ya. Şimdi şöyle efendim. Yaklaşık saatler herhalde 9 falan oldu Metin Bey, değil mi? Buz gibi bir hava var. Daha ziyaret edeceğimiz birkaç vatandaş daha var. Biz çalışmaya devam ediyoruz arkadaşlar.